Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Çocukları aramaya gidiyoruz ve kim bilir aylarca şehre geri dönmeyeceğiz. O yüzden şimdi fakirle beraber şehrin önüne geldik. Az sonra çocukları aramak için yola koyulacağız. Ama ondan önce hemen kanala abone olanları göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bulunan kişiler kanalımıza abone olup videoya da like atmış kişiler. Siz de eğer ki bu tabloda çıkmak istiyorsanız ilk önce kanala abone ol butonuna basın. Daha sonra da videoya like atın ve siz de bu tabloda çıkma şansına sahip olun arkadaşlar. Bu dediklerimi yaparsanız bu tabloda çıkma şansına sahip olabilirsiniz. Bakın bu arkadaşlarımız yapmış bu dediklerimi. Kanala abone olmuşlar ve videoya like atmışlar ve tabloda çıkarttım görmüş olduğunuz gibi. Siz de buraya çıkabilirsiniz. Her neyse, fakir, hazır mısın kardeşim? Artık gidiyoruz. Çocukları aramaya başlıyoruz ve kim bilir belki de aylarca şehre geri dönmeyeceğiz.
Hazırım abi. Haydi gidelim artık. Ama korumaları da söyleyelim. Bizim yokluğumuzda şehre iyi baksınlar.
Evet fakir, evet. Korumalar. Bakın, şu anda şehirden gittiğimizi kimse bilmiyor. Sadece size söyleyeceğim. Korumalar, biz şimdi şehirden gidiyoruz. Belki de aylarca geri dönmeyeceğiz. Çocukları aramaya gidiyoruz. Biz yokken şehir size emanet, tamam mı? Tanımadığınız insanları sakın şehre sokmayın. Zombilerden falan da koruyun şehri. Size güveniyorum korumalar.
Merak etmeyin zengin bey. Şehre elimizden geldiğince iyi bakacağız. Siz sağ salim gidin, çocukları da alın ve dönün. Gözünüz arkada kalmasın.
Tamamdır koruma. Haydi görüşmek üzere, biz şimdi gidiyoruz. Fakir hadi gel kardeşim. Artık yolculuk başlasın. Çok uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Çocukları bulana kadar geri dönmeyeceğiz. Çocukları bulmamız belki de aylar yıllar sürecek. Ama mecburuz buna. Çocukları bulmaya mecburuz. Çok özledim ya. Arda'yı da Rüzgar'ı da çok özledim. Portala baktık, portalda da yoklar. Şu portala da girmek istiyorum. Belki buradalardır ama korkuyorum şu anda. Bu portala girmeyeyim.
Zengin burada değillerdir abi. Çocuklar burada olsa portaldan çoktan onlar da korkup çıkmıştı. Demek ki portalda değiller.
Aynen fakir, aynen. Doğru söylüyorsun. Neyse fakir. Haydi gel kardeşim. Beraber aramaya başlayalım. İlk önce Minecraft şehrine gidelim. Şu bizim oturduğumuz eski şehir var ya, oraya. Oraya bakalım, orada yoklarsa başka şehirleri aramaya başlarız. Şöyle şu taraftan gideceğiz.
Evet, şimdi tam zamanı. Zengin de fakir de şehirden gitti. Koruma hazır mısın? Diğer korumalara da haber verelim ve şehri artık ele geçirelim. Zengin ve fakir nerede? Belki de aylarca şehre geri dönmeyecekler. O yüzden şimdi tam zamanı. Aylardır kurduğumuz planı gerçekleştirebiliriz. Evet evet doğru söylüyorsun. Haydi hemen diğer korumalara da haber verelim ve şehri artık sahiplenelim. Şehrin yeni sahibi ikimiz olacağız. Aynen öyle. Haydi gel benimle, takip et beni.
Şehrin yeni sahibi biz olacağız. Şimdi diğer korumalara da haber vereceğiz. Koruma bak, şehirde polisler var ve polisler böyle bir şeye asla izin vermez. Kerem komiseri falan esir alacağız, tamam mı? Kerem komiseri esir aldıktan sonra şehri sahiplenmek için diğer polisleri de esir almamız gerekecek. Yoksa onlar bize engel olmaya çalışır. Neyse, sen şimdi şu yukarıdaki korumalara haber ver. Ben de gideceğim şu karşı taraftaki surdaki korumalara haber vereceğim. Hepimiz toplanalım ve hepimiz toplanınca kimse bize engel olamaz. Çünkü bayağı kalabalık olacağız. Tamamdır. Ben hemen buradaki korumalara haber veriyorum. Sen de git öteki taraftaki korumalara söyle. Ortada buluşuruz. Evet, çok güzel. Planımız işe yarayacak eminim. Polisleri ilk önce esir almamız lazım. Yoksa polisler bizimle çatışır. Bize engel olmaya çalışırlar. İlk önce polisleri esir alacağız. Daha sonra da şehri sahipleneceğiz. Zengin ve fakir zaten gitti. Şehri onlar da koruyamazlar. Evet, işte bu kadar. Şehrin yeni sahibi biz olacağız. Neyse, hiçbir şey çaktırmayayım şimdi de. Polisler şu anda hiçbir şey bilmiyor. Şöyle çıkayım yukarı. Yukarıdaki korumalara haber vereyim. Aylardır bunun planını yapıyorduk. Bu çok güzel oldu, çok güzel. Zengin ve fakirin gitmesi çok güzel oldu. Hemen şöyle yukarı çıkayım. Evet. Bakalım korumalar hazır mı? Korumalar, ben geldim. Zengin ve fakir şehirden gitti. Aylarca geri dönmeyeceklerini söylediler. Çocukları aramaya başladılar. Korumalar, aylardan beri yaptığımız plan işe yarıyor şu anda. Hazır mısınız? Şimdi şehri istila edeceğiz. Polisleri esir alacağız ve şehri sahipleneceğiz. Hazır mısınız? Evet, hazırız. Umarım zengin ve fakir geri gelmez de planımız suya düşmez. Merak etmeyin. Gittiklerinden eminim. Haydi şimdi ben diğer korumalara haber vermeye gidiyorum. Siz de mermilerinizi doldurun. İyice hazırlanın. Polisleri esir alacağız az sonra. Evet, şuradaki korumalara da haber vereyim. Polisler bize engel olmaya çalışacaklar. Umarım bunu başarırız, umarım. Polislerde de bayağı güçlü silahlar var. Eğer ki polisleri esir alamazsak bizi öldürmeye çalışabilirler. Korumalar, zengin ve fakir şehirden gitti. Şimdi şehri istila edeceğiz. Hazır olun. Silahlarınızı doldurun ve bekleyin. Az sonra polisleri esir almak için yola çıkacağız. Evet, şunlara da haber verdik mi? İş tamamdır. Korumalar, buraya bakın. Zengin ve fakir şehirden gitti. Az sonra şehri istila edeceğiz. Polisleri esir alacağız. Kerem komiseri falan tutacağız ve hapishaneye atacağız. Zengin ve fakir gittiği için kimse bize engel olmaya çalışmayacak. Hazırlıklı olun, silahlarınızı doldurun, az sonra yola çıkacağız. Haydi bakalım. Evet, çok heyecanlıyım. Aylardır beklediğim şeyi yapacağım şimdi. Şehri istila edeceğiz. Şehrin yeni sahibi biz olacağız. Hazır olun. Şimdi aşağı iniyorum. Ben size telsizden haber veririm. Haydi görüşürüz.
Evet fakir, Minecraft şehrine ulaştık. Gel şimdi bu şehri iyice arayalım. Şöyle ben elmas evime bakayım. Sen de şuradaki evine bak, tamam mı?
Bu şehirde olabilirler. Bu şehir neden bizim aklımıza gelmedi ya? Belki bu şehirde saklanıyorlardır.
Evet abi doğru söylüyorsun. Hemen gidelim de evlerimizi kontrol edelim.
Tamam fakir gel. Umarım buradalardır ya umarım. Fazla aramamıza gerek kalmaz. Ama fakir bak eğer ki çocuklar burada değilse sakın moralin bozulmasın tamam mı? Sakın çocukları bulamayacağımızı düşünme. Elbet ki onları bulacağız inanıyorum ben. Neyse fakir ben şimdi elmas eve gidiyorum sen de şu eve bir bak. Arda veya Rüzgar orada mı?
Tamam abi görüşürüz.
Görüşürüz fakir. Ben de şöyle gireyim de elmas eve bakayım. İçimde de bir sıkıntı var ya. Sanki daha kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Olamaz ya. Kimse yok. Umarım Arda ve Rüzgar'a bir şey olmamıştır. Umarım yaşıyorlardır. Neyse, evde yoklar. Fakir de evine bakmıştır. Büyük ihtimal bu şehirde değiller ya.
Umarım evdelerdir. Arda, Rüzgar. Burada mısınız çocuklar? Arda, Rüzgar. Olamaz ya burada değiller. Bakayım bahçeye belki bahçedelerdir. Arda, Rüzgar burada mısınız? Burada değiller. Bu evde de yoklar. Neredesiniz çocuklar ya neredesiniz? Dur zenginin yanına gideyim. Zengin abi senin evdeler mi çocuklar?
Hayır fakir, benim elmas evimde de yoklar. Neredeler bilmiyorum. Anlaşılan bu şehre gelmemişler. Çocukları farklı bir şehirde aramamız lazım.
Zengin hangi şehirde arayacağız abi hangi şehirde? Bu dünyada bir sürü şehir var. Hangi birisine gideceğiz biz?
Fakir umudunu kaybetme kardeşim ben sana ne dedim? Lütfen fakir. Haydi fakir çocukları aramaya devam ediyoruz. Fakir bak daha bugün ilk günümüz. Çocukları elbet bir gün bulacağız fakir. Umudunu sakın kaybetme tamam mı?
Tamam abi tamam. Neyse hadi aramaya devam edelim. Bu şehirde olmadıklarına göre başka bir şehre gitmişler. Acaba hangi şehirdeler? Zengin şimdi nereye gideceğiz?
Bilmiyorum fakir. Önümüze çıkan her şehire bakalım.
Tamamdır abi. Şöyle bu şehirden gidelim de sıradaki şehre bakalım. Bakalım çocuklar orada mı? Korumalar hazır mısınız? Bugün büyük gün. Bugün şehri istila edeceğiz ve şehri sahipleneceğiz. Şehir artık bizim olacak. Zengin ve fakir de yok. Polisleri esir aldıktan sonra şehri kimse koruyamayacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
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 Hazırız. Haydi şu işi bitirelim.
Haydi şu işi bitirelim. Tamamdır, çok güzel. Şimdi korumalar, beni takip edin. İlk önce polislerin yanına gideceğiz. Eğer ki polisler bize engel olmaya çalışırsa onlarla çatışacağız ve polisleri öldüreceğiz. Engel olmayan polisleri de hapishaneye atacağız. Daha sonra da şehri sahiplenmek için hazırlıklara başlayacağız. Bundan sonra bu şehir bizimdir. Haydi takip edin beni. Hemen gidelim şu polislere. Şehrin yeni sahibi biz olduğumuzu söyleyelim. Eğer ki bize engel olmaya çalışırlarsa da hepsini öldüreceğiz, hepsini.
Olamaz. Şehrin kameralarında değişiklikler oluyor. Bu korumalar neden nöbet yerlerinde değil ve şehrin içine doğru hareket ediyorlar? Olamaz.
Kerem komiserim.
Gel içeri, ne oldu?
Kerem komiserim, merhaba. Size söylemem gereken önemli bir konu var.
Ne oldu polis, çabuk söyle.
Kerem komiserim, korumalar şu anda nöbet yerlerinde değil. Şehrin içine doğru hareket ediyorlar. Buraya doğru geliyorlar. Amaçları ne anlayamadım. Kameralardan gördüm ben de.
Ne? Ne diyorsun sen? Neden buraya doğru geliyorlar? Hepsi mi geliyor?
Evet Kerem komiserim, hepsi. Sanırım amaçları kötü. Kerem komiserim, bize zarar vermeye çalışabilirler. Ne yapacağız?
Bak, eğer ki amaçları kötüyse hepsini öldüreceğiz. Çabuk diğer polislere de haber ver, çabuk. Onlar gelmeden hazırlansınlar.
Emredersiniz Kerem komiserim. Hemen telsizle haber veriyorum. Olamaz ya, olamaz. Bu korumalar bizden ne istiyor? Neden bu tarafa doğru geliyorlar? Çabuk daha hızlı olmam lazım.
Eğer ki korumalar ihanet ederse bunun bedelini öderler. Neyse, diğer polisler de hazır olsun da sanırım korumalar zengin ve fakire ihanet edecekler ve şehre zarar vermek istiyorlar. Olamaz ya, olamaz, bu çok kötü oldu. Sayıları çok fazla. Ne yapacağız biz şimdi, ne yapacağız? Diğer polislere de haber verip destek ekibi istememiz lazım. Çabuk çocuklar, çabuk, hızlı olun haydi. Güveniyorum size. Bu korumalarla baş edemeyiz yoksa.